Evet, kızımın dolabını falan siparişini verdim. Geldim. Şimdi azıcık dedi sallanayım da eve öyle çıkayım dedi. Azıcık sallansın bari, uftesi kalmasın çocuğumun içinde. Severim ben kızımı. Kızım azıcık sallan.
Birazcık şeye versin.
Evet.
Onu kesmedim ya. Dur şey yapacağım bak. O düğmelerini takacağım onu.
Güzel oldu.
Tutmuyor ki bu düğmeler ya. Niye tutmuyor? Kalkıyor ya, o düğmeler değişecek az dur. Düğmeler alayım geleyim aşağıdan da bakayım yanıyor mu bu da? Ondan sonra bir daha keseriz ben.
Tamam.
O düğmeler de değişecek.
Ay güzel oldu. Bak rengi de çok hoş durdu. Kızın şeyi de uyuyor.
Biraz turşu tuzlu olmuş.
Yo.
Değil mi?
Çok güzeldi. Bu çok tuzsuz sevmiyor zaten ki. Tadı güzeldi.
Turşu.
Ben de yedim. Öyle daha güzel oluyor.
İyi.
Evet güzelmiş.
Bir daha keseceğim. Az 5-10 dakika bir ceyransız kalacağım.
Çok güzel. Olsun. Güzel oldu.
Ha bunlar da değişecek.
Olsun olsun.
Ha bunlar da
Şimdi bunun ışıklarını
Olsun.
değişecek şimdi.
tutacak.
Anne dedi ki bunlar pis dedi. Buraya alayım da öte tarafa kalsın dedi.
Kim? Ya bu çıkacak, bu tarafa geçecek bu akşam zaten.
Yok çok güzel oldu. Tam şeyinde oldu.
Sandık aşağı inecek. Sandığı boşalttın mı?
Evet, bitmeyen işler.
Oynatmadan, zorlamadan.
Oynatman olmuyor bu işte.
Kabloları yapmaya çalışıyor bizimkiler. Murat falan hep beraber. Sercan hep beraber tutuyorlar.
Ya bu da şimdi zarar görecek. Baksana ya.
Kabloyu şeyin altına sokmuş. Az dur, çekme çekme.
Sen ucunu ver de bana ver, taklı ucu bana ver de bunu atarım.
Ucunu keseceğim sen alın şeyi, kepentiyi al bunu. Ya dur ucuna fazlalık kesmem lazım.
Göreceksin ki efendi hesabı.
Hadi bak ben eve gideceğim ha.
Al al.
Murat abi.
Eve gidip ne yapacaksın hemen ya?
Ya bakalım ben yemeğimi yiyeyim ondan.
Daha karpuz kesecektik desene şuna.
Saat 10'da Galatasaray maçı var.
Sarmıyor abi maçlar ya. Niye? Siz maçlar ne kadar zevk alın niye? Heyecan yok maçlar arasında.
Çok işimiz var. Çok çalışmamız lazım. Ay bu da bakar mısın? Minnoş. Az kız mı erkek mi bilemediğim için nasıl çağıracağımı şaşırdım. Oğlumun adını Osman koydum. Osman Osman. Osman bak nasıl gidiyor. Bak bak Osman'a bak Osman'a. Aralara giriyor. Oradan gidiyor.
Murat bu takamıyorum ya, çıkıyor ya bu.
Dolap Osman.
Evet, aynen aynen. Yok.
Bana veriyorsan ucunu hallet ya.
7 bu nedir? 7 dönüm bostan, 10 dönüm bostan yan gel yat Osman.
Bana veriyorsan ver. Bunu takamıyorum ya, çıkıyor ya bu.
Aynı öyle o. Bu her yerde uyuyor. Bak hemen devriliyor hemen. O yüzden adı Osman bunun.
Murat ne yap? Bak pantolonum kaldı, başka ayakkabım kaldı. Bak bak yere geçti. Evet, Serkan yapar o işi
Aman çok iyi tutun düşmesin
Anne.
bak Serkan.
Allah korusun.
Anne.
Serkan yapar o işi.
Nereye çıkıyorsun?
Bak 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 kablonun bir tarafını da o takacak herhalde. Niyeti bozdu.
Korkma ta ucuna kadar çık.
Şey, korku olmasa sıkıntı yok. Benim sandalye Gelirse başımda geçiyor benim.
Mehmet abi oradan orası da çok yüksek değil abi. Gözünü seveyim.
Az bir şey.
Az daha çık.
Ya oradan abi.
Son basamağa da çık. Bu demine tutuyorsun Murat. Son basamağa da çık. Çık çık son bas.
Tamam o son basamağı yok bu yeterli.
Şuraya da bas şuraya. Ha çıktı mı tamam. Tamam yeterli mi tamam.
Daha nereye basacak? Çocuk basacağı yere basmış. Daha nereye bassın?
Buraya çıkarsan aşağı
Allah vurmasın.
Çocuğu uzaya çıkaracak.
Ya sen ne yapayım bakayım buna abi?
Uzaya çıkacak, yakındır.
Adamlar kapı mı var sana adam?
Ben şimdi iyi de kapalı. Bana çağırsana.
Lan bir desin bana bahçeye.
Oğlum adamlar ne yapıyor? Yoldan okuyamam.
Elif Su dokunma, onu tutuyor.
Abi 3 tane ver alır
Dursun vereceğiz sana onu da.
Evet geldim şimdi, Eminem de bize bir şarkı okusun. Anacığımla da sohbet edeyim, öyle gideyim dedim.
Yapma.
Ne?
Bana ver.
Beni sen tut ha. Elim ağrımaz.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Hıçkırırsam problem etmeyin.
İnşallah iyidirsiniz. Kendinize iyi bakardırsınız. Biz çok iyiyiz. Ne yapalım? Evdeyiz hep böyle. Annemle beraber. Siz nasılsınız? İyisiniz. Geziyorsunuz, tozuyorsunuz. Havalar da iyi oldu bu aralar. Bir ara soğudu da üşüdüm. Ondan sonra işte bu kadar yani. Size bir şarkı söyleyeceğim.
Anam üşüdüm mü deme bari.
Üşüdüm, üşüdüm, üşüdüm.
Olsun. Kazakları geçirmiş anne, görmüyor musun?
Ama üşüdüm, üşüdüm. Ne söyleyeyim acaba?
Allah'ım.
Ne zaman üşüdüm. Ben bir şarkı söyleyeyim mi?
Gözü bir tane.
Aklıma gelene kadar.
Yeni bildiklerinden bir tane olabilir işte.
Yeni bildiklerim daha bir şey yok.
O zaman boş ver, eskilerden oku sen.
Öğrenmedim. He. <laughs> İbrahim'den de hep söyleye söyleye böyle.
İbrahim'i
Başka oku sen.
Başka okuyayım.
Seda Sayan'dan olabilir. Hangisini istiyorsan.
Seda Sayan.
Yıldız Tilbe, ne istiyorsan işte Eminem.
gün
Sana bırakıyorum ben. Seçim sana ait.
Yıldız Tilbe'den.
Anne, o sandıkta ne
Oku.
Çabuk olalım aşkım, her şeyi paylaşalım.
vardı?
Ben kendimi sana adadım, sevdiğim sensiz anlamsızım. Mahşere kadar benim aşkım, her alemde senindir canım. Nereye istersen sür köle diye, sensiz ölürüm cennette. Seni seven kalbim sana deli oluyor, anlasana. Sana dayanamıyorum, inan ki sensiz yaşayamıyorum. Bir ömrüm daha olsa, kollarımda son bulsa, eğer sana kavuşmak varsa, ölmek düğün gibidir bana. Sensizlikten çok korkuyorum, İnan kendimi bilmiyorum.
Önce Allah sonra sen benim için, o bilir nasıl sevdim. Seni seven kalbim sana deli oluyor anlasana. Sana dayanamıyorum, İnan ki sensiz yaşayamıyorum. Seni seven kalbim sana deli oluyor anlasana. Sana dayanamıyorum, İnan ki sensiz yaşayamıyorum. Yine söyleyeyim mi?
Bir tane daha oku Emine.
Sevdiğin seni terk etse, bırakıp ellere gitse, artık hiç arama dese, sen olsan içmez misin? Artık hiç arama dese, sen olsan içmez misin? Gözlerim yaş ile dolsa, gül benzim sararıp solsa, benim derdim senden olsa, sen olsan içmez misin? Sen olsan içmez misin? Bir yar sevdim, yar olmadı. Bir gün arayıp sormadı.
Yürü kafasını. Yusuf, oradan sokma ayağı.
Artık umudum kalmadı.
Terliğini giy.
Sen olsan içmez misin? Artık umudum kalmadı. Sen olsan içmez misin? Gözlerim yaş ile dolsa, gül benzim sararıp solsa, benim derdim senden olsa, sen olsan içmez misin? Sen olsan Bilmez misin ayım? İnşallah beğendiniz şarkılarımı. Hep demeyin ki yani hep aynı şarkıları söylüyorsunuz diye.
Anne ağzına sağlık, çok seviyorlar.
İnşallah beğendiniz, sevdiniz.
Öyle düşünüyorlar.
Ben de sizi çok seviyorum. Siz bizi ne kadar seviyorsanız biz de sizi çok seviyoruz. İnan buna.
Anne ben de bir şarkı söyleyeyim mi?
Görünmezseniz bile bizim kalbimiz sizinle, her zaman sizinle yani.
Anne ben de.
Söyle.
Sizi göremezsek bile kalbimiz sizinle beraber. Siz de inşallah bizi çok seviyorsunuz.
Anne.
Seven yok şu an.
İnşallah bizi izlerdirsiniz. Şarkılarımı beğenirdirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum güzel güzel. İnşallah o yorumları bazen oluyorum, okuyorum yani ne olduğunu okuyorum. Güzel güzel yorumlar yazıyorsunuz. Bazen hoşuma gidiyor okumakta. Allah razı olsun sizden. Bizi sevdiğiniz için biz de sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Annem
Anne bir şarkı söyleyeyim mi?
Abone olmayı unutmayın. Bizim kanalımıza kalmayı unutmayın.
ağzına sağlık.
Hoşça kalın.
Anne ben de.
Evet anacığımsız olur mu? Olmaz tabii ki.
Benim bu çocuğum, çocuğum.
Oy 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 oy.
Benim çocuğum.
Oy oy çok tatlı anacığım.
Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz.
Ya ben gidiyorum.
Allah'ımı seveyim. Yağmurunu da verdi, güneşini de verdi çok şükür. Her şey Allah'ın elinde. Bunun yeri. Bizi o şey yaptı. O bizi ne dedi?
Her şeyi veren o. Şükürler olsun ya Rabbime.
Her şeyi veren o. Ya, şükürler olsun.
Allah sağlık versin. Başka hiçbir şey değil.
Amin, amin, amin. Güzel yavrularım, bacılarım. Çocuklarınızı tek yollamayın bir tarafa. İnşallah kendiniz götürürsünüz pazarlara. Kendiniz, beyin filan hep beraber gezersiniz ama bundan evvel gezemezsiniz tek yere. O zaman ne yapacaksın?
Anacığım biliyorsunuz hep eşinizle gezmenizi tavsiye ediyor. Hafta sonları yalnız.
Evet.
Yavrum benim, severim ben sizi. Sen ne yaptın bugün?
Bugün ben de
Anacığım da merakla evde ne yapıyorsak onu merak ediyor. İçerilere tek tek bakıyor, geziyor, tozuyor.
gezeyim bunlara şey diyeyim. Nasıl yapıyorlar, nasıl ediler diye.
Bu akşam da çok güldürdüler beni. Bir anten takmaya <laughs> üçü birden denedi. En son yine Sercan başardı.
He. Hiç sorma ya.
Şöyle diyeyim, denge problemi yaşamayan olması lazım.
Nazar değmesin. Tabii.
Şimdi bir taraf eli tutarken bir tarafta yapamıyorlar ve dengeyi o daha iyi sağladı.
Evet, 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 evet. Yok maşallah Sercan taktı.
Evet evet, Murat'ın da elinden geliyor da Murat'ın bu işlerin aslında erbabı da çocuk o şey oldu.
Yapmıyor.
O bir anda böyle yapamadı. Tutmuyor dedi. O buldu. Özgür de yapamadı ki. <laughs> Özgür de uğraştı.
He, o bizim torunum yaptı o işleri.
Hepsi maşallah var. Yok, bunu takan da Murat zaten oraya.
He.
Becerikli yeğenlerim çok şükür.
Çok, çok şükür Allah'ıma.
Hepsinin elinden gelmeyen yok.
Hızanlarımın, torunlarımın hiçbirinin elinden gelmediği bir şey yok.
Maşallah.
Hepsi maşallah, hepsi elverişli. Bir misafir gelse Bir masa üstü yemek yapıyor, pasta yapıyor.
Ay.
Ey Allah'ım büyük Allah'ım çocuklarıma.
Anne kimin kızlarıyız? Senin kızınız yavrum. Anam da öyleydi ki. Sabah kalkar çaya hazırlardı hemen melemenlerini, kızartmalarını. Bizim orada salatalarımız muhakkak olurdu.
Evet.
Kahvaltıya bunlar hazırlanırdı.
Evet.
Onlarla doyardık.
Evet. Evet.
Anacığım çok amarattı, bakmayın siz.
Evet.
Hala da öyle. Hala da elinden gelmeye yok. Maşallah var.
Bak,
Nazar değmesin yavruma. Nazar değmesin.
turşularımı koyuyorum.
Hala koyuyor. Diyorum ki yapma anne çok yoruluyorsun diyor ama hala da yapıyor hepsini.
Yine.
Kavuruyor bir şey diyor. Bizi aşağı gönderiyor. Gönderme diyorum, yapma, yok.
Evet, yaptılar mı?
Böyle bir kadın yani. Her zaman böyleydi.
Kusura bakmayın, ben öyle yapayım.
Ay tövbe, ne kusurluk bir şey mi var yavrum? Allah razı olsun. Allah sana sağlık versin de başımızdan eksik etmesin.
Amin. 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 Amin.
Önemli olan o.
Amin. Bak sen o pancarı getirdin bize.
Ediz mi bari?
Yok.
Ne yaptı?
Şimdi duruyor dolapta pişecek.
İyi. Ben dur yarın bakayım da o yapsın diyeyim ben.
Ha, pişiyor. İnşallah.
Çorba yap diye verdim ben.
İşte ne yapalım? Her şey Allah'ın elinde. Allah yarattı bizi. Türkiye'yi Allah yarattı şey, adamlarını.
Her yeri. Evet. Bütün insanların hepsini o yarattı.
Allah'ım yarattı. Bütün insanları Allah'ım yarattı.
Şükürler olsun.
Allah'ım her şeyi isterse verir.
Yeter ki istemeyi bil demişler.
Ağlamasa çocuğa cicik vermiyorlar değil mi?
Doğru, doğru.
Allah'tan isteyeceksiniz. Allah bize çok ver, bol ver. Çiftin can sağlığı görünür, beden zengini ver derim. Ben çocuklarıma öyle diyeyim, öyle yapın diyeyim. Ya hem de bu aşağıda çalışıyor, ben üstüne aşağı boyuna ona dua göndereyim. Boyuna kızıma.
Çağırıyor sürekli. O nerede, o nerede?
Ha.
Anne kız da çalışıyorum diye. <laughs> Yok buradayım, buradayım diyorum.
Ha.
Bizimkiler de şaka yapıyor aşağıdan. Melek yok şeye gittiler.
Yok diyor.
Ankara'ya gitti.
Ha.
Yok şuraya gitti.
Ha.
Yapmayın diyorum. Kadın gerçeği alıyor. Ne işi var dermiş. <laughs> Tövbe yarabbim. İçeride benim işim var.
Ne?
Şaka yapıyorsunuz diyorum. Kadına niye yapıyorsunuz şakayı diyorum onlara da.
Allah'ım. Çarem yok diler.
Tövbe estağfurullah.
Ben bilmeyeyim ki diler nereye gittiğini diler. O yüzden kız aşağıdaymış.
Yani.
Allah Allah, Allah.
Elimde işim vardı. Koşamadım hemen.
Ha. Dedim ya siz dedim adamla dalga geçiyorsunuz değil mi dedim.
Onlar da ona şaka yapılıyor. Saydım aslında ne kadar dalga geçiyor kadınlar dedim.
He he.
Aman takılayım işte. Takılayım dedim öyle dedim.
Takılıyorlar işte.
Esprik esprik <laughs> hesabı.
Goya canları sıkılıyor. Kime takılacağını bilmiyorlar.
Canları tabii bir arada olunca o birbirlerine takılıyorlar.
He.
Öteye bir takılıyorlar.
He he he.
Şaka yapıyorlar.
Evet.
Zamanı öyle geçiyorlar.
Evet.
Ne yapsınlar?
Doğru.
Neyse yavrum veda et.
Doğru.
Kapatalım. Biraz.
Yavrum, siz çok şükür sizi gördük. Siz de bizi gördünüz tabii.
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Çocuğumun elinden tutun kaldırın.
Allah razı olsun. Güzel destek oluyorlar şu ara.
Amin. Allah'ım size de kuvvet versin.
Amin. Cümlemiz.
Cemi cümlemize de kuvvet versin. Çok versin çocuklarımıza bile. Allah kesesine zır yağdırsın her kişinin.
Amin.
Her kişi. Ya Rabbi Allah'ım ne sesük Allah'ım ne sesük.
Sağ ol yavrum, ağızlarına sağlık.
He.
Çok sağ olsun. İyi akşamlar dile.
İyi akşamlar. Güle güle, güle güle.
Evet arkadaşlar, ben de burada videomu bitireyim.
Kızımın şeyinden, kanalından ayrılmayın.
Anacığım.
Allah sizden razı olsun. Yardım edin.
Cümlemizden.
Çok da borçları var.
İzliyorlar. Allah razı olsun.
Allah'ım sizden razı olsun.
Allah razı olsun.
Sizin de boyuna adınızı anar, size dua eder.
Destek oluyorlar. Allah razı olsun diyorum. Her zaman söylüyorum.
Allah razı olsun ya Rabbi ya Rabbi. Çok ver.
Çok şükür bugün de yine bir iki bir şeyler yapabildim. Bir ara inanın ki nasıldım? Evden filan bir insan evden soğar mı ki? Bir sürü iş görünce orayı görüyorum, bura beter, beriyi görüyorum, beri beter.
Evet.
Bir tuhaf yine olmuştum.
Evet.
Neyse biraz düzene girdikçe azıcık azıcık moralim düzelmeye başladı. Şimdi bir yerler var. En önemlisi mutfak var. Bakalım o ne zamana yapılır. Önce bir gelelim bakalım da ondan sonra yapılacak bir şeyler yani. Çok iş var. Ona kalırsa hepsi bitmiş değil.
Yok.
Evin işleri bir anda biter mi?
Buraya yine mutfak var, hol var.
Yani daha işler bitmedi ama yatak odaları olsun halloldu. En azından televizyon kablolarını da ayarladı.
Evet.
Şimdi yarın da Elif'in odasına televizyonu koyacak. Ondan sonra bizim odaya da koyar.
Evet.
Öyle öyle yataklar da gelecek.
Sizin aşağıdaki televizyon kimin televizyonu?
Aşağının. Ondan sonra da işi hallederiz Allah'ın izniyle ya Rabbim. Aziz abi olsa şimdi ondan sonra ondan sonra derken ondan sonra 11 geliyor diye.
Evet.
<laughs> Adamcağız ne yapsın? Öyle işte hallettik çok şükür.
Evet. Allah yardımcınız olsun.
Neyse. Anacığımın da istediği gibi oldu. Anacığıma şimdi aldığımı da göstereceğim. Ne aldıysam o da görecek. O daha görmedi.
Kız dolabını beğenmemiş senin. Yıktı ortalığı burada geldi.
Hangi dolabı?
Senin aldığın kıyafet dolabını beğenmemiş.
Boyatacağım diye.
Boyayacağım onu ben değil, pembe şey değil, mora değil.
Mora boyayacakmış. Tövbe estağfurullah dedim.
Ama
Öyle kafasına göre olmuyor o işler.
İstemiyorum ben onu diyeyim.
Anam bacım, kız bana şimdiden benimle inatlaşıyor.
Kırmızı istemiyorum ben.
ana.
O kırmızı değil, o pembe tam masasına göre o. Hep her yeri pembe değil, öyle çok da olmaması lazım. Zamanla dedikleri gibi sıkılacak. Boyarım sıkılırsa, yapacak bir şeyim yok da.
Evet.
Moru ne yapacakmış acaba? İlla Allah'ım bir mora taktı.
Her yeri moru boyattı.
Sayesinde benim odamı da mor yaptık.
Evet.
Hala da mor mor diye tutturdu ya Resulallah'ım.
Ne
Ama onun burası,
Geçecek.
istiyor mordan acaba?
Geçecek.
Ben
bu odası
Şu anda da mora
bilmiyorum ne istiyor.
çok güzel bunların.
taktı çünkü. Pembeydi bir ara takıntımız. Şimdi mora geçtik.
Pembe.
Bakalım sonra ne oluruz? Sarı mı olur? Artık yeşil mi olur? Bir yere takılırız yine. Çocuk işte ama yok öyle dediği her zaman da dediği olmuyor öyle.
<laughs>
Bulunmuyor öyle mor şeyler. Kafasına göre olmuyor.
Tabii.
Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum.
Sen boyayacağım değil.
İyi ki varsınız.
Size iyi akşamlar.
İyi ki yanımızdasınız. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Allah sizi korusun çoluğunuzu çocuğunuzu.
Allah'a emanet olun.
Cemi cümlede. Allah'a emanet olun, güle güle.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.